Balıkesir'in Kaz Dağları'nda etkili olan kar yağışı nedeniyle Edremit Yenice Karayolu'nda ulaşım zaman zaman durma noktasına geliyor. Kar kalınlığının yirmi santimetreyi bulduğu bölgede, özellikle Hanlar ve Deveboynu mevkilerinde sürücüler zor anlar yaşıyor.
Yola çıktık, hazırlıksız yakalandık. Gidemiyoruz, yol kapandı.
Dün gece bir gelmeyi denedik önce. Dün gece, dün akşam yedi gibi başlamış kar. Dün gece geldik, biraz az yani yağıyordu, çok değildi. Sabahta pek zorlanmadık. Kar küreç, kar küreme araçları bayağı bir yolu açıyor. Pek bir sıkıntı olmadı.
Ailemizle birlikte sezonun ilk karını bir değerlendirelim dedik. Unutulmaz bir anılar yaşayalım dedik. Karavancı arkadaşlarımızla beraber. Küreme araçları zaten açıyordu. Ama yine de gelecek insanların dikkatli olmasını, zincirlerini almasını, kar lastiğinin muhakkak da olmasını öneririm.